Muğla'da AFAD ve Orman Bölge Müdürlüğü koordinesinde Ulusal Orman Yangını Tatbikatı gerçekleştirildi. Bu tatbikatta karada bin yüz kırk dört personel, iki yüz otuz altı araç ve iş makinesi, havada iki yangın söndürme ve bir idari olmak üzere üç helikopter ile iki uçak yer aldı. Tatbikatta Muğla Orman Bölge Müdürlüğü, polis ve jandarma ekiplerinin yanı sıra kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ile gönüllüler katıldı. Denizli ve Aydın illerinden de yangın söndürme ve kurtarma ekipleri tatbikata eşlik etti. Bu kapsamda sivil toplum kuruluşlarından MAG AME, dokuz yüz on bir, AKUT, İ H H, AYA, NAK, TRAC, AYSAK ve MEB AKUB'a ait ekiplerden üçer personel tatbikat senaryosunda farklı görevler üstlendi. MAG AME Derneği, İ H H ve MEB AKUB ekipleri olarak bize düşen görev bir okulun tahliyesiydi. Toplanma alanında tüm direktifleri aldıktan sonra tahliyenin bitimine kadar birlikte hareket ettik. Diğer ekiplerle de her boşluk süresince bir araya gelerek sohbet etme ve fikir alışverişlerinde bulunma fırsatımız oldu. Şunu unutmamak gerekir. Her ekibin vizyonu, misyonu, kendi değerleri vardır. Ama ana fikrimiz aynıdır. Bizler hayat kurtarmak için varız. Seçtiğimiz yol bazen zor, engebeli ve yorucu olabilir. Ama yollar kesiştiğinde birbirimize el uzattıkça gelişiriz, büyürüz, güçleniriz. Bu tatbikatta birlikte tahliye programını gerçekleştirdiğimiz İ H H, MEB AKUB ve diğer tüm S T K'ların emeğine sağlık. Sağlıkta ve ferah zamanlarda görüşelim ümidiyle. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle büyüyoruz. Sevgiyle ve hoşça kalın.